Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi Megalith'i yendik. Bitiriyor diyeceğim, bitiriyor diyeceğim. Ve böylece savaşı kazanacağım. Yani burada son savaşı falan yapacağım. Dedim bunu da videoda yapayım dedim. Şöyle vurayım. Şuradan da şöyle vurayım. Bunu böyle vurayım. Gayet kolay zaten Megalith'i yenmek. Hani hantal da bir karakter ama böyle perfect yendim. Tebriğinizi alırım. Zaten çok kısa sürdü. 40 saniyelik video açacağım resmen. Çıkış diyeceğim. Konuşması var ama lanet. 1000 yıl daha mı beklemeliyim? Kıta değiştirdim. Dünyayı arındırmak benim rolümdü. Büyük, büyük babam. Ebedilerin insanları olan öçlerini kusmak için savaştıklarını söylemişti. Şimdi savaşın ortasındayız, diyor Sensei. Ve o zaman arkadaşlar bu videoda bu olsun. Hepsi çok seviyorum. Video ben sizi beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videolarımı öngörülerle paylaşabilirsiniz ve bye bye. Hepinize arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mantarı yenmeye hazırlanıyoruz. Yani büyük ihtimal yenemeyeceğiz ama oynayacağız işte. Araziyi zehirledin ve şimdi mantarlarım ölüyor. Zihnini emmeliler. Ha, zihnini emmeliler. Ve hepimiz insan olmalıyız. Bu hikayenin sonunu getirecek, diyor ve kavgaya başlayalım. Büyük ihtimal yenemeyeceğiz. Yani net konuşmuyorum ama büyük ihtimal yenemeyeceğiz. Kaç can olduğunu bilmiyorum. Yani oradaki candan da hesaplayabilirim ama böyle direkt o x'li candan hesaplamak daha kolay. Çünkü her tur atıyorum 2x alsak nasıl alabiliriz diye düşünüyoruz. 65'miş. Alabiliriz bence çünkü zaten o elemanlardan bir tanesi direkt 64'e düşürdü neredeyse. Hatta şu an 61'e düştü bile. Bence kesin alırız. Ama bana vurma işte. Benim ne suçum var? Daha bir tane vuramadım ya. Oh. Neredeyse en sondayım ya. Ama gördünüz mü? Direkt 1000 can gitti bir turda. 10 vererek atla diyor. 10 vererek ben onunla atlarım. <laughs> Sen bana onu 10 vererek atlatabileceğini mi düşünüyorsun? 8900'e geldi. 1100 can gitti be. Tek seferde nasıl götürdüler bu kadar canı be? Aslında 200 200 200 200 herkes vurduğu için çok da şey değil. Abartı gelmedi bana.
Oo, savaşa tekrar başladılar bile. Ben girdiğimde büyük ihtimal onlar tekrar savaşmış olacak. Bu tur ben de birkaç böyle patı patı vurabilirim. Hadi bakalım. Kavga. Öst, o ses nereden geldi lan? Tamamdır. Şimdi şurada savaşmaya başlayalım. Şuradan şöyle vurayım. Şuradan da şöyle vurayım. Şöyle gelme sakın. Dur, dur, dur. Arkadaşlar kusura bakmayın, minik bir kesinti oldu. Şöyle devam edelim. En son gelme sakın dediğimi duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Odan bir baskın gerçekleşti de ondan dolayı gelme sakın dedim. Şöyle vurayım. Aa, bir de böyle vurayım. Şuradan da şöyle vurayım. Buradan da böyle vurayım. Bence güzel vurdum bu tur. Tamamdır. Aa, böyle de yatıralım. Hadi 51'e indireyim. İndiremedim. 13 canını almışız bile. Bence fazla alıyoruz he. Oo, üçüncülüğe oturdum. Yok, dördüncülüğe oturmuşum. Sondan üçüncü, baştan dördüncü. <laughs> Birazdan büyük ihtimalle tekrar sonunculuğa inebilirim. Aa, 8 saniye kalmış lan savaşmaya başlamama. Hadi başlayalım tekrar. Hadi bakalım. Şöyle vur. Böyle vur. Böyle vur. Şuradan şöyle, buradan böyle. Şöyle yatır. Şöyle vur. Böyle vur. Bayı <laughs> dövdük he. Şöyle vur. Aha, bir de böyle vur. Bir de şuradan şöyle. Böyle. Hayır, izin vermiyorum. Şöyle vuralım. Böyle vuralım. Gördüğünüz gibi her saniye can düşüyor ve ben de güzel vurduğuma inanıyorum. Lan. Ha, büyü yaptı. Ben dedim ne oluyor lan?
O üçüncülüğe oturduk bile. Hatta hızlı olursak birinciliğe bir anlık oturup geri düşeriz böyle. Yani birinci olabileceğimizi düşünmüyorum. Belki ikinci olabiliriz ama birinci olabileceğimizi düşünmüyorum. Şurada ne yazıyor? Ha, günlük görevler var, tamam. Bu arada şu anki ligde de üçüncüymüşüm. Kavga diyelim. Kavga diyelim. Hadi bakalım. Şöyle. Şuradan. Tak. Buradan da böyle. Böyle. Tak. Tak. Şuradan da böyle. Aha, buradan da böyle. Şöyle. Buradan da böyle. Bu tur fazla vuramadım ya. Tüh. Oo. Dağlara taşlara attı bizi. Oo, bu tur hiç vuramadım. 100 bile vuramamışımdır dedim. 208 vurmuşum. Nasıl lan? Ama ikinci olmuşum. Çünkü ikinci oyundan çıkmış. Yenebiliriz değil mi lan? Yenemezsek üzülürüm. Gerçekten üzülürüm. O zaman yenebilmemiz için bunu alayım. Şimdi bu arkadaşların yenebileceğine inanıyorum ama bu arkadaş oyundan çıkmasaydı eğer çok rahat alırdık. Hani şurada 5500 falan yazardı şu an. Tamamdır. Hadi savaşalım. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Şöyle vurduk. Dur, ben sağlam vurmaya başlarsam iyi vururum. Şöyle vurduk. Böyle vurduk. O bize vurdu bu sefer. Zıpla. Tüh, zıplayamadık. Oo, çok sağlam vurdu. Biz ona vurduk bu sefer de. Böyle vurduk. Böyle de vurduk. Tüh. Oo, sıyırdı. Oo, aldı aldı.
Aga yenemeyeceğiz galiba. 5000'e düştü. 4 dakikada. Herkes bir kere girse. Da herkes 4 kere girse işte. 4'e bölsek kaç kişiyiz? 1, 2, direkt 6'dan 1'i çıkar 5. 5 kişiyiz. Herkesin her tur en az 150 200 vurması lazım. Hatta 3 tur gireceğimizi düşünürsek her tur 300 falan vurmaları lazım. Ya da babacan birinin her tur 500 vurması, diğerlerinin 200 vurması lazım. Yani yenememe olasılığımız daha fazla. Şuradan şöyle başlayalım. Tamamdır. 32'ye düşürdüm bile. Vur böyle. Şuradan bildirimi kapa. Tamam. Hadi savaşın aslanlarım, savaşın. Şöyle vur. Böyle vur. Şuradan tüh, ben onu yatıracaktım, o beni yatırdı. Böyle vur. Böyle vur. Ih. Mıh. Tüh. Zaman bitti. 29 canı var hala ya. Çok canı var abi. 4000'e indi mi? 4100'e indi. Yenemeyebiliriz biliyor musun? Büyük ihtimal yenemeyeceğiz. Yenemezsek kötü olur ama yenemeyeceğiz zaten. Normalde bu mantara ben zaten çok geç geliyordum. Böyle Hermit'i yendikten sonra bile değil, kasabı yendikten sonra falan geliyordum buralara. Büyük ihtimal öyleydi ya da video çekmediğim için patır patır oynuyordum. O yüzden burası zaman aldığı için burası daha uzun sürüyordu. Ondan yani büyük ihtimal zamanla alakalıydı. Bak şu yatırmak en fazla hasar veren şey.
Dur. Şöyle vur. Bir umut var mı? Bir umut var mı? Şöyle vur. Böyle vur. Şöyle vur. Böyle vur. Tamam, 23'e indirirsem güzel olur. Şöyle geriden vur. Vuramadım. Tüh, 23'e indirsem iyiydi ya. He, 6 kez düşmanı fırlatmışız. Aa, ondan 2 tane verdi. Şimdi ben savaşa katılırsam, ondan 2 tane atarsam 200 direkt vurmuş olacağım. Yok, yenemeyiz. Yine yenemeyiz. İmkansız. Ben savaşa girene kadar bitecek büyük ihtimalle zaten. Şöyle gireyim. Yani gireyim ama büyük ihtimal ben savaştan çıkana kadar çoktan bitecek. Hatta ben bir tane bile vuramayacağım. Yüksek ihtimalle. Bitti. Çıkış diyelim. Defolun ve zavallı hayatlarınızın son dakikalarından zevk alın diyor. Tamam diyoruz. Bu arada bende bunlar var. Bunları da o şans çarkından falan kazandım. Hadi o zaman. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum kısmından videomu yapabilirsiniz. Videomu yorumlarda yapabilirsiniz ve bye bye.